Efendiler, beyefendiler, Demir ve Yıldırım ailelerinin güzel çocuklarının nikah akidini gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Ben her iki ailenin adına da sizlere hoş geldiniz diyorum. Nikah akdine geçiyorum. Ümran ile Mesut evlenme isteklerini evlendirme memurluğumuza bildirmişler. Araştırdık, soruşturduk, haklarında yapılan tahkikatlar neticesinde evlenmelerine mani bir durumun olmadığına kanaat getirdik. Şimdi şahitlerin ve sizlerin huzurunda gençlerimizin sözlü beyanlarını alacağız. İsmail kızı Ümran Demir hanımefendi, Yusuf oğlu Mesut Yıldırım beyefendi ile hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen hür iradeniz ile severek ve isteyerek bir ömür boyu evlenmeyi kabul ettin mi? Duyulmamış, tekrar söylüyoruz, kabul ettin mi? Evet, Yusufoğlu Mesut Yıldırım Beyefendi, İsmail kızı Ümran Demir Hanımefendi ile hiçbir baskı ve tesir altında kalmadan tamamen hür iradeniz ile severek ve isteyerek bir ömür boyu evlenmeyi kabul ettin mi? Şahitlerimiz var. Recep Gönüllü, Yusuf Ekrem, Duygu Akbüyür, Betül Kaygın, Semih Kaygın ve İsmail Yıldırım Beyefendi. Sizler de bu nikaha şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyorum. Evet.
Gayret et, genç çiftlerimize iki cihan saadeti diliyorum.
Çiftlerinize mutluluklar diliyorum. Şahidim.
Şahidim, Allah mutlu, mesut, mesut, Allah bırakmasın.
Evet, izleyiciler imzalarını da almış olduk. Ben de Medeni Kanun'un ilgili maddelerinin bana göre yetkiye dayanarak şahitlerin, sizlerin ve şahitlerin de şahidinin huzurunda bu gençlerimizi karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bu birliktelik hem Demir ailesine hem Yıldırım ailesine hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun, hayırlar getirsin inşallah. Bu birliktelik hem vatanına, milletine, Devletini, dinini seven hayırlı evlatlar yetişmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Kendilerine kazasız belasız hayırlı uzun bir ömür temenni ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle de evlilik cüzdanını vermek üzere hem AK Parti İlçe Başkanı Sayın Mesut Ekrem aramızda, hem de geçmiş dönemde Akyazı Belediye Başkanımız ve Sakarya Milletvekili Sayın Recep Yıldırım aramızda sırayla duygu ve düşüncelerini almak ve cüzdanı vermek için mikrofonu kendilerine takdim ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben genç çiftlerimizin birbirinin aralarında olan sevginin, muhabbetin, birbirlerine olan sadakatin, güvenin bu cemiyetten sonraki süreçte ömür boyu her geçen gün artarak devam etmesini Rabbimden niyaz ediyorum. İki cihanda tekrar kendilerine mutluluklar diliyor. Mikrofonu geçmiş dönem milletvekilimize veriyorum.
Çok kıymetli Yıldırım ve Demir aileleri, bu mutlu günde yalnız bırakmadınız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu nikah akdi hayırlı olsun. Allah mesut ve bahtiyar etsin. İki cihan saadetleri diliyoruz. Yıldırım ve Demir bir araya geldiği zaman temel sağlam olur. O noktada inşallah Allah'ın ve Resulünün istikametine hareket edip inşallah hayırlı evlatlar da dünyaya getirmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Burada ben biraz önce damada dedim, kusura bakma. Gelin hanıma bu şeyi vereceğim. Çünkü biz ticaret işlerinde uğraşıyoruz. Sağda solda olabilir ama kızlarımız daha iyi muhafaza eder diyorum. Ve gelin hanıma cüzdanı takdim ediyorum. Allah mutluluklar versin. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Gülmeseydim bana kim bilir ne kadar uzak. Gidiyorum arkama, ama aşk seni yazıyor. Bilmeden kendime kazıyor, hep seni çiziyor.